Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, TÜYAP'ta düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'ndan Ayna Dünyası Mobilya firma sahibi Fatih Gencer ile birlikteyiz. Fatih Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim siz.
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel olarak hizmetlerinizden ve ürünlerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben bundan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Fatih Gencer kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, Fatih Gencer iki bin sekiz yılında Ayna Dünyası firmasını kuran kişidir. Ee, iki bin sekiz yılından beri de e, aynalı mobilya üzerine, dekoratif ayna üzerine tasarımlar ve üretim yapmakta olan bir firmadır Ayna Dünyası.
Hı hı.
E, bu konu üzerinde profesyonelleşmiş, yaklaşık e, toplamda elli beş ülkeye ihracatı bulunan bir müşteri portföyüne sahip bir firmadır.
Hı hı.
Halen daha da devam ediyor.
Hala da harika. Peki ürün çeşitlerinizden bahsedebilir misiniz Fatih Bey?
Tabii ki e, dekoratif ev ürünleri üzerine çeşitlerimiz aynalar, dresuarlar, orta sehpalar, e, yan sehpalar. E, bunun haricinde özel tasarım e, ev ihtiyaçlarını da karşılıyoruz.
Harika. Ee, tabii hani bu sektör, mobilya sektörü oldukça zor bir sektör. Ee, sizce bu işin incelikleri neler? Siz neye dikkat ediyorsunuz firmanızda?
E, bu işin en büyük inceliği kalite ve yaptığınız ürünün arkasında durmak olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
E, çünkü sonuçta ihracat yapıyorsunuz, uzak yerlere ürün gönderiyorsunuz, e, yol kazalarına <laughs> denk gelebiliyorsunuz.
Evet ve çok hassas ürünler.
Aynen öyle. Ee, yüksek kalitede ürün yapıp paketine dikkat edip buna rağmen herhangi bir olumsuzluk karşısında ürününüzün arkasında durup tekrardan tadil etmek veya birebir ürün değişimi yapmakla mükellefsiniz.
Hı hı.
Ve bu sayede zaten yaptığınız e, ihracatların geri dönüşleri hem daha güçlü oluyor hem de uzun yıllar çalışma imkanı buluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Yani marka değerinizi aslında giderek yükseltmiş oluyorsunuz bu şekilde.
Kesinlikle.
Harika. Tabii bölgenizde de bu sektörden birçok firma var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellik, temel özellik nedir?
Kalite ve ürünün arkasında durmak.
Ürünün arkasında durmak.
Hı hı.
Yani e, aslında yüzde yüz bir garanti veriyorsunuz.
Tabii ki.
E, çok sağlam bir şekilde ulaşana kadar siz arkasındasınız ürünün.
Aynen öyle. Aynen. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Her sene biz ürün yelpazemizi yani yüzde otuz oranında yenileyen bir firmayız. Yeni çizgiler, yeni tasarımlar, trend neyse ona uygun olarak kendimizi geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Güncel tutuyorsunuz.
Tabii ki.
Harika. Peki firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir? Nerelere ihracat yapıyorsunuz?
Ee, Avrupa Birliği ülkelerinin hemen hemen tamamına yapıyoruz.
Hı hı.
E, bunun haricinde bir e, Amerika ve Rusya tarafımız var ama Rusya tarafımız maalesef malumunuz üzerine biraz olumsuz etkilendi.
Durumlardan. Evet.
E, Afrika bölgesine e, yeni yeni başladık son iki senedir.
Hı hı.
Orası da gayet olumlu.
Hı hı. Bu şekilde.
Gidiyoruz.
Harika. Peki lokasyonunuz nerededir? Yani müşterileriniz nereye gelebilir sizi bulabilmek için?
E, lokasyonumuz İstanbul, e, Asya kıtasında Ümraniye bölgesinde.
Hı hı.
Showroom'umuz orada mevcut. Bütün ürünlerimizin e, tamamını orada değerli müşterilerimiz bulabilir.
Bulabilir.
Hı hı.
E, son olarak iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyalarınızı rica edebilir miyim?
Tabii ki internet adresini ilk başta söyleyeyim. Ayna Dünyası nokta com nokta tr.
Hı hı.
Direkt firma adımız.
Hı hı.
E, e-mail için info.
Hı hı.
Instagram'da da Ayna Dünyası.
Hı hı.
Yalnız sonu iki i ile.
İki i ile. O şekilde bulabilirler.
Aynen öyle.
Zaten aslında web sitesinde hepsi de mevcuttur diye düşünüyorum.
Tabii ki. Aynen öyle. Tabii ki.
Harika. Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.